Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Lego Wedo iki nokta sıfır şu sette, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar, şimdi bu seti e, bu seti aldıysanız nasıl uygulamasını kurabileceğinizi size göstereceğim. Benim cihazım da bir iki hafta sonra gelecek. Arkadaşlar, niye kuramıyorum derseniz, şimdi niye e, öyle diyorum. Arkadaşlar, bu, bunun uygulamasını Google Play Store yazarsak çıkıyor zaten. Diyor ki bu uygulama cihazınızda çalışmaz. Niye? Kaldırmışlar Lego. Ya diyeceğim de diyemiyorum. Play Store'dan kaldırılmış. Tüm cihazlardan baktım, kaldırılmış. Bunun için ne yapacağız? Hemen arkadaşlar buraya bir dakika bir şey yapmam lazım. Tamam. Arkadaşlar, buraya Lego Wedo iki nokta sıfır A P K yazarsak burada Updatom Sodom diye bir site var. Buna basacağız. Sitemiz bu. Ay, uygulamamız bu. İşte site uygulamamız bu. Son indir, son sürümü indire basacağız. Bilgisayara bilmiyorum. İndire basacağız. Burada yeni de indir yazacak size. Tekrar indir. Ayrıntılar, ben indirmiştim. Arkadaşlar, burada size uyarı gelebilir. İşte bu kaynaktan yüklenmesine izin veriyor musunuz diye. Evet diye onaylı bir şey yapacaksınız. Ondan sonra devam ettiğimizde yine şu uygulamaya tıklayacaksınız. Chrome. Tıklayacaksınız. Hemen açılmasını bekleyelim. Dediğim gibi bir iki hafta sonra benim e, bu video, video e, uygulama yapma videolarım da gelecek. Gelecek daha doğrusu. Burada arkadaşlar Çince bir şeyler yazıyor. Çince veya Japonya bilmem. Yükleye basacaksınız.
Hiçbir şekilde virüslü değildir. Bunu da belirteyim. Altını çizerek. Arkadaşlar bu dört harfli şey, dört beş harfli şeyde de Çince ve Japonya yazılan yerde de orada Lego yazıyor. Bunun böyle uygulama şey yapması biraz iki dakika, iki dakika sürer. Buradan aç diyeceğiz. Hani böyle bir şey gelecek. Uygulama her olan şey. Arkadaşlar ben buradan e, size göstermek için şu şeyi aktif edeyim. Aktif edeyim. Aktive. Hmm. Portre. Ha, fırça. Tamam. Bir dakika şimdi. Basayım şuna. Şimdi izin ver diyeceğiz. Türkçe olan yerleri Türkçe göstereceğim. Uygulamayı kullanırken burada arkadaşlar aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğiz, aşağı ineceğiz, aşağı ineceğiz. Ve aşağı inmemize o kadar da gerek yok da. Burada arkadaşlar buna basacağız. İlk baştakine basacağız. Onu bastıktan sonra böyle bir yer gelecek. Buradan da yine oka basacağız. Burada şöyle parmağınızı çeke çeke şey yapacaksınız. İngilizce gerisi Get Started. Buradan Classroom Project'e geleceğiz. Bundan sonrasının yazıyla kullanacağız. Uygulamayı kullanırken.
Arkadaşlar, şimdi orada artık sesim geliyor mu bilmem. Arkadaşlar, orada cihazınızdaki o yeşil tuşa basıp ekleyecektiniz. Birlikte yapacağız zaten. Bu günlük videomuz da o kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi iki hafta sonra Lego Wedo ile ilgili videolar gelecek.